Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün bir devrin sonu aslında. Daha doğrusu yavaştan sonuna geliyoruz. Öğrenci evimi kapatıyorum. Aslında tamamen <laughs> bu videoda kapatmayacağım. Bu videoda yarısını kapatıyoruz denebilir. İlk defa mikrofonla kayıt yapıyorum. Böyle bir imkan daha önce yoktu. <laughs> O yüzden ses biraz tuhaf geliyor olabilir. Umarım editlerken kendime çok cringe gelmem. Ama çok özendim şöyle mikrofonla bir şeyler kaydetmeye. Çünkü bir yandan da klima çalışıyor. Onun sesini de almak istemiyorum. <clears throat> Ben bu sene mezun oluyorum. Mezun oldum. Yani umarım siz bu videoyu izlediğinizde ben mezun olmuşumdur. Son bir sınavım var. Sınavımın sonucunu bekliyorum ama onun da %99.9 başarılı geçtiğini düşünüyorum. Sadece notunun sisteme girilmesi kaldı. Ve öğrencilik evimi, öğrencilik hayatımı geride bırakıyorum. Öğrenci evimi kapatıyorum ve aile evine dönüyorum. Önümde önemli gördüğüm bir sınav var. Kazanmak istediğim bir sınav var. Ona çalışacağım. Ve bu açıkçası başınızda bir anne olmadan biraz zor. Bana zor geldi açıkçası. Benim sürecimde şu an içinki planlarımda bana zor gelen bir süreç. <clears throat> Biraz daha birinin benim yerime temel ihtiyaçlarımı düşündüğü bir ortamda sadece ders çalışmaya çalışmak ya da sadece kendi kişisel hedeflerim için çalışmak bir tık daha konfor yarattı. Yaratacağını düşünüyorum en azından. Bu video tamamen bir taşınma videosu olmayacak. Tamamen taşınmayacağım aslında. Sadece bir ön giriş gibi. Asıl taşınma bundan 1,5 hafta sonra falan olacak. O zaman ailemle beraber geleceğiz ve kalan eşyalarımı götüreceğim. Şu anda yanımda bir küçük boy, bir büyük boy. Bunun içinde de bir orta boy valiz var. Ama bunun haricinde evdeki bilimum bir eşya taşıyabilecek formatta olan her şeyin içine bir miktar eşya koyup arabama doldurup yarın yola çıkacağım. Neden erken dönüyorsun derseniz, dediğim gibi önemli bir sınavım var ve artık o sınav için son 40'lı günlerdeyiz. Yani 42'de falanız herhalde ya da 43'te. Ve daha fazla vakit harcamak istemiyorum. Boşa vakit harcamak istemiyorum. Birazcık daha böyle hani ders çalışma formatına girmek istiyorum. Bu zamana kadar aklın neredeydi derseniz <laughs> demeyin. Bir sürü şey oldu. Buradan anlatsam videonun yarısı dolar zaten. Şu anda önemli olan eşyalarımı götüreceğim aslında. Götürebildiğim kadar kıyafet, götürebildiğim kadar çalışma kitabı, kişisel eşyalarım. Onun haricinde işte okuma kitaplarım vesaire gitmeyecek benimle beraber eve. Tuhaf bir duygudayım aslında. Tuhaf bir, nasıl desem, farkındalık evresindeyim. Gerçekten yetişkinlik hayatına adım atıyorum aslında. Ama bir yandan da eve dönen çocuk modundayım. Biraz kimlik bunalımı yaşadığım bir dönem beni bekliyor gibi hissediyorum ama kendimi de bu şekilde şartlandırmak istemiyorum. Her şeyin bir hayırlısı var ve o olacak demek istiyorum.
Ama ben aile evimden uzak kalalı 10 yıl oldu. Liseyi de yatılı okudum. O yüzden bu benim 10. yılım. Üniversitede bir yılda hazırlıkla beraber 6'ydı. 10 yıldır dışarıda yaşayan biri için aile evine dönmek aslında çok garip. Çünkü çocukken çıktığınız bir eve yetişkinken geri dönüyorsunuz. Ailem konusunda çok şanslıyım. Çok problem yaşadığımız bir aile değil. Birbirimize olabilecek en saygılı noktada yaklaşıyoruz. Birbirimizin fikirlerine her zaman olabildiğince değer veriyoruz ama yine de sonuçta artık ben de bir yetişkinim ve onların düzenine empoze olmaya çalışacağım. Onların düzenine uymaya çalışacağım. Dalga geçiyoruz birbirimizle artık ev arkadaşı olduk diye. Annem diyor ki benim kurallarım geçerli, böyle tatlı bir yerden, asla katı ve otoriter bir yerden değil ama hani burası benim evim, benim kurallarım gibi. Ben de diyorum ki odam en azından benim odam, odama karışma gibi. Aslında hepimiz bu sürecin en azından kendi düzenimi bozup bir sistem içine girmeye çalışmamın beni sınav açısından motive edeceğini düşünüyoruz. Çünkü yani dediğim gibi ne kadar mükemmel bir aile olurlarsa olsunlar ki çok şanslıyım bu konuda, tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmak istemiyorum ama bir insan iyi kötü kendi düzenine alıştıktan sonra tekrar o düzeni bozup işte en, en, en basit haliyle bir evi bırakıp bir odaya sığmaya çalışmak bir insanı bence biraz zorlayan bir şey. Kimlik bunalımına sürükleyen <laughs> bir şey bazen. Yani bunun için aslında bu sistemi de sınav için bir motivasyon kaynağı olarak düşüneceğimi, kullanacağımı düşünüyorum ve bunu hani ailemle de paylaştım. Yanlış anlamayın ama aile evinden çıkıp tekrar kendi evime dönmeye çabalamaya çalışacağım aslında. Onlar da buna saygı duydu ve hani evet haklısın dediler. Çünkü onlar da farkında ki aslında dönen kişi küçük kızları değil, tam tersine artık yetişkin, meslek sahibi kızları ve onlar da hani koluma altın bileziği taktılar evet ama hani kendi ayaklarımın üzerinde durmamı görmek istiyor olabilirler. Yani hani bunu benden bir maddi beklenti içerisinde olmaları değil aslında olay. Hiç öyle bir beklentileri yok. Aksine ben tek çocuğum ve beni her zaman aslında olası bütün kötü senaryolara hazırlıklı şekilde yetiştirmeye çalışıyorlar. Çalıştılar daha doğrusu. Allah korusun çok dramatik bir şekilde erken yaşta kaybedersem onları diye yani ya da kaybetseydim diye hep buna yönelik aslında bir tık daha yetiştirildim. Tabii ki de hani her zaman eş dost yardımcı olur ama kimseye bağımlı olmadan geride kalan kişi olarak hayatıma devam edebilmem için aslında çabaladılar. Kişiliğime o şekilde yardımcı oldular. Mesleğimi edinmemi o şekilde sağladılar. Annemin bir sözü var. Ben koluna altın bileziğini taktım. İster kullan ister kullanma. Ama ben seni bu hayatta ayaklarının üzerine dik durabilecek hale getirdim. Ve bunu gerçekten bu arada sadece bir meslek edindirmek, okutmak anlamında değil. Kişilik, karakter olarak da bunu yaptılar ve çok şanslıyım ama dediğim gibi yani hani her şeyin başına döndüğümüz zaman tekrar sınava çalışan çocuk olarak eve dönmek onları da zorlayacak bence bir noktada. Çünkü yani artık küçücük bir kız değilim, yetişkinim.
Ve bilmiyorum, hayata dahil oluşumu görmek istiyor olabilirler. Yani herhalde bir anne baba olsam bunu görmek isterdim. Asıl o zaman hani evet koluna altın bileziği taktım diyebilirlerdi. Çünkü tek başıma da bu hayatta var olabildiğimi gerçek anlamda o zaman görebilecekler bence. Bilmiyorum, bu biraz böyle <laughs> toplanma vlogu haricinde biraz iç dökme vlogu gibi oldu ama sanırım böyle bir şeye ihtiyacım var ve bu kanalın da biraz böyle şeylere ihtiyacı var. Estetik kaygı içerisinde videolar çekmeyeceğime aslında kendime biraz söz verdim. Çünkü benim mükemmelliyetçi bakış açım bu kanalı bence gereğinden fazla sekteye uğrattı. Her zaman çok detaylı editler yapmaya çalışmak, her zaman bir şeyleri kayıt altına almak için en mükemmelini beklemek beni çok geri çektiğini düşünüyorum. Artık o yüzden hani izlediğim videoda böyle çok estetik estetik editler, işte katlar, montajlar görmektense, yani buna çabalamaktansa, bunu kayıt altına almaya çabalamaktansa, çünkü bununla uğraştığım zamanlarda aslında bir noktada istediğime ulaşamadığım noktada elde olan her şeyi çöpe atıyorum. Olmadı zaten bu vlog, bu video olmadı deyip siliyorum. Bu da beni geriye çekiyor bence. Kanalın da amacından sapıyor aslında. İç dökmeden ziyade estetik algıyı sağlamaya çalışan bir kanal oluyor ama hayır, bunu istemiyorum. O yüzden şu anda bunları konuşmaya ihtiyacım vardı ve bunları konuştum. Belki de birazdan devam edeceğiz konuşmaya. Galiba bu konuşmayı kesmeyeceğim. Mümkün olduğunca çok ığladığım yerler varsa sadece onları keseceğim. Onun haricinde olduğu gibi bunu koyacağım. Çünkü bu şu an hissettiklerim ve bunlarda hiçbir art niyet yok. Kötücül düşünmüyorum. Olabildiğince hayata gerçekçi yaklaşmaya çalışıyorum. Ve bunları belki de benim kadar duymak isteyen birileri vardır ve bu sözlerim onlara ulaşır. 3 valize sığamayacağımın da <laughs> farkındayım bu arada. Ama dediğim gibi bazı şeyleri önceliklendireceğim ve öncelikli halde taşımaya çalışacağım. Çünkü geri kalan dediğim gibi 2 hafta sonra, 1,5-2 hafta sonra geldiğimiz zaman daha büyük bir araçta taşımaya daha müsait koliler, kasalar ve daha, dediğim gibi daha büyük bir araçta geleceğiz. O zamana bırakacağım ama ben şu anda beni 1,5 hafta boyuncadan, hani ilk 1,5 hafta boyunca ve sonrası içinde benim için en önemli olan taşınması gereken demirbaşları taşımaya başlayacağım. Mikrofon işini sevdim. Özellikle mikrofon tutup konuşmak hoşuma gitti. Ama umarım ses de beni yanıltmaz. Devam edelim. Benim tüm kışlıklarım zaten ailemin yanına gitti. Ben sene içerisinde ara ara, şöyle çevireyim. Sene içerisinde zaten ara ara ailemin yanına gittiğim zaman kışlıklarımın çoğunu taşıdım. Burada çoğunlukla yazlıklarım ve elbiselerim var aslında. Çok az bir ceketim kaldı galiba ve çantalarım var. Doğruyu söylemek gerekirse. Şu an için aslında şunu yapacağım. Birkaç tane de hurcum var aslında dolabımın üzerinde bekleyen. Yarı dolu yarı boş olan şunlar görülüyor.
Onların içine de bir tık hani yazlık kışlık ayırıyormuş gibi yapacağım. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Nasıl anlatsam? Küçük yerde büyüyenler beni anlayacaktır. Her şey giyilmez. Yani bu kötü bir şey bence ama işte her boy şort giyilmez gibi bir şey mesela. Hani ya da İzmir'de çok rahat giydiğim ya da işte tatildeyken çok rahat giydiğim bir şortu orada çok giymeyi tercih etmiyorum. Ya da ne bileyim bazı şortlar vardır böyle bir tık daha şehir hayatında giyerken hangi şehirde giyerseniz biraz rahat etmezsiniz. Özellikle yazlık bir yerde değilse. Şimdi bunları şu andan taşımaya gerek yok. Onun yerine hurçlarıma biraz koyacağım. Yani bunlar benim yazlık kışlık dolabımda çok rahat bir şekilde yaz hurcuma giren eşyalar aslında. Bunun haricinde işte birçok kıyafetimi aslında biz elemesini yapmıştık çok önceden. Dolabım o kadar karışık ki. Birçok kıyafetimin elemesini biz çoktan yapmıştık. Şöyle bir göstereyim. Şu alt raf çok kötü. İşte verilecekleri verdik. Eskileri ayırdık. Kalan kıyafetlerimden de tekrar burada hani valize toplarken ya da hurca kaldırırken hani bir sonraki sefer için biraz eleme yapacağım artık açıkçası. Hani yani bunu bir yaz daha giyecek miyim? Ya da bunu bu yaz giydim mi? Bir önceki yaz giydim mi? Çünkü eminim hepimizin dolabında aslında ay pufu dönmüş. Hepimizin dolabında hani birkaç yazdır giyilmeyen ama ya aman vermeye kıyamıyorum, illaki bir sonraki yaz giyeceğim dediğiniz bir şeyler vardır. Ya benim çok var. Ama onları açıkçası sanırım biraz elemem lazım. Çünkü yer kaplıyorlar. Yer kapladıkları için de asıl ihtiyacım, yani aslen ihtiyacım olan bir şey almaya çalıştığımız şey oluyor. Aman dolabım çok dolu almayayım. Ya da ne bileyim işte artık o elbiseyi giymiyorum ama başka bir elbiseye ihtiyacım var. Elbiseyi alırken artık şey diyorum yani hani evde çok elbisem var ama evdeki elbiseyi giymiyorsun. Ve hani bu ya gerçekten artık hani yıllar geçtiği için ya artık bir zamanında çok giydiğin için artık giymek istemediğin için ki ben bunu da anlayabiliyorum. Biraz dönüşüm, geri dönüşüm yapılabilir yani. Böyle birbirimize aktarım yapılabilir. Yani bunlar aslında sirkülasyonu biraz etkiliyor. O yüzden hani onları birazcık elimine etmeyi planlıyorum bu sefer. Normalde bugüne çok erken başladım. Daha erken bunları yapmaya başlarım diye planlamıştım ama biraz tembellik ettim. Biraz bugün duygusal bir gündü. <laughs> Çok hızlı konuşuyorum galiba ben. Erkek arkadaşımla uzak mesafe ilişkisine dönmek zorunda kaldık. O bugün evini kapadı gitti. Ben de yarın gideceğim. Onun biraz hüznüyle sabahım ona ayrılmıştı yani. Alamayacağım. Şu an alamayacağım. Sabahım ona ayrıldığı için biraz öğleden sonra ruh halimi toparlamakla uğraştım. Şu an anca hani bir şeyler yapabilmeye başlıyorum. Geç olsun güç olmasın sabahlara kadar işimizi halledebiliriz. Evi temiz bırakmaya çalışacağım. Çünkü temiz ev bırakıp gittiğiniz zaman döndüğünüzde bütün işleriniz daha kolay geliyor. Ben eskiden bunu yapmıyordum. Ve bunu annem, yani anneler çok yapar. Benim annem çok yapar. Ev temiz olsun, bir şey olur, Allah korusun. Ölümlü dünya. <laughs> Hani ya da bir hastalık, ustalık olur ve eve o an başkası girmek zorunda kalır. Ve o evi o şekilde dağınık, pis görmemesi gerekiyor. Ve hani her şeyi geçtim. El alem için kısmını geçtim. Ki bence bu tam el alem için değil de. Her şeyi geçtim. Yani Belli bir süre eve girmediğiniz zaman sonra eve girdiğinizde o evin toplu olduğunu görmek ve sadece valizinizi açıp yerleştirip işte getirdiklerinizi yerleştirip temizleyip kaldırmak çok daha konfor sağlıyor. O yüzden de şimdi biz bir hafta, 1,5 hafta sonra falan geleceğiz. Hatta tam bir hafta sonra falan döneceğim galiba. O bir hafta sonra döndüğümde burada bir hüsran yaşamak istemiyorum. Anneme de hüsran yaşatmak istemiyorum. <laughs> Evi olabildiğince temiz bırakmaya çalışacağım. Bu arada ben daha işe başlamadan iş molasında ne yiyeceğimi sipariş verdim. <laughs> Opsi. Onu ayarladım. Böyle. Devam edelim.
Are you sure this is a good idea? I am a vampire girl, remember?
Bella wouldn't call. Maybe I should call Bella. Maybe I should call Bella and hang up.
All right, shut up then. Fun, isn't she? She won't be getting through our line anytime soon.
Şimdi kıyafet dolabımın tek kapaklı raflı olan kısımlarındaki çoğu kıyafeti getirdim. Neden bu kadar detay verdim bilmiyorum ama <laughs> işte tişörtler, şortlar, evlilik tişörtler, pantolonlar vesaire var. Şimdi bunları birazcık birazcık ayıklayacağım. Aslında valizlerin işte büyük boyu komple eş kıyafet, işte küçük boyu bilmem ne, büyük, orta boyu bilmem ne diye ayırmayı çok düşünmüyorum galiba. Daha dengeli bir <laughs> yük ağırlığı olsun istiyorum. İşin olayı kitapta götürmek zorunda olduğum için en azından valizlerin orta hatlarına kitap koyabileyim kafasındayım. Yanlışlıkla fazla çektiler <laughs> kredi kartından. Bir arada uğrayacağım, dükkandan fazla paramı alacağım. <laughs> Yani işimiz kolaylaşsın. Allah, güneş gözlüğüm burada kalmış, bir dakika. İşimiz kolaylaşsın da eve sipariş ediyoruz ama oluyor bazen hatalar. Şimdi babama söyledim de kart ekstresini bir kontrol etsin. Çünkü o ısmarlamıştı. <laughs> Ona göre gideceğim, paranın fazlasını alacağım birazdan. Müsait olduğumda. Yemeğimi yiyeyim. Ve tabii ki de 1 Eylül ise günlerden alacakaranlık vaktidir. Şayka Koçarslan modundayım şu anda. Afiyet olsun arkadaşlar. Taşınmada makbul bilirsiniz ki lahmacun yemektir. Taşınıyorum sayılır. Öyle düşünelim, tamam mı?
Evet. Bir dakika. <laughs> Şimdi kapatalım. Bir minik durum güncellemesi yapacağım. Şimdi ben bir ara dışarı çıktım. Bir markete gitmem gerekti. Annemin şıra siparişi vardı. Şıra aldık ona. Neyse. Valizlerden bir tanesinin büyük olanın yarısını doldurdum aslında. Ay, puf, puf, yine döndü. Bunun yarısını doldurdum. Bunun yarısında neler var? Jean pantolonlarım var. Kot pantolonlarım var. Arada şöyle <laughs> dershanenin klinik kitapları var. Klinik soru kitapları var. Kitapları tek bir valize taşımaya kalkınca çok zor oluyor. Çünkü durum şuradan karışıyor arkadaşlar. Ben burada 6. katta oturuyorum ve evet burada asansör var. Ama sorun şu. Ailemin evinde, bizim apartmanımızda asansör yok. Ve 3. katta oturuyoruz ve merdivenler de dön Allah dön yani böyle. O yüzden bir de bunları oraya taşıması var. O yüzden zaten en başta şey dedim, birazcık daha dengeli bir yük dağılımı yapmayı planlıyorum. Çünkü zor oluyor. Zor oluyor. Şurada bir şeye baktım da. Onun haricinde buraya yan tarafa hastaneyle ilgili sürekli bildirim geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Benlik bir şey yok. İşte bunun burasına böyle ıkıl tıkıl yaptım ama geri kalanı boş bıraktım. Şimdi orta boy valize geçeceğim. Orta boy valize de büyük ihtimalle askıdaki işte elbiselerimi, gömleklerimi vesaire böyle kompakt bir şekilde basarım. Neden işte bu tarafı komple kıyafet, bu tarafı komple kitap yapmıyorsun deyince gerçekten o şekilde de taşıması zor oluyor bence. Yani kitapları birazcık daha iki tarafa eşit dengeli bölmek lazım. Benim tecrübem gereğince ben bunu böyle uygun görüyorum. Şimdi diğer tarafa da büyük ihtimalle ay konuşamadım da. Derin gözüne ayakkabılarımı, spor ayakkabılarımı, sandaletimi falan koyarım. Bütün ayakkabılarımı da taşımayacağım tabii ki de. Onları hepsini taşıyacak şeyim yok diye düşünüyorum. Bir tarafa dediğim gibi gömlekler, elbiseler vesaire böleceğim bakalım. Burada çok az bir şey kaldı. Onları da paylaştırırım. Böyle böyle dolacak valizler yani. Çok bir stresim yok. Akşam oldu ama hiç önemli değil. Bir noktada bütün işler hallolacak. Biraz böyle şeylerde relax olacaksınız. Beni geren kısım bu iş bittikten sonra evi temizleme kısmı. Onu da halledeceğim. Hiç problem yok. Devam ediyorum. Çoraplarımı falan topluyorum. Yani o kadar dağınık toplanıyorum ki şu anda. Hani annem de ben de şey konusunda hemfikiriz. Ben zırt pırt <laughs> annemleri arıyorum. Çok canım sıkılıyor çünkü. Saçma şeyleri yanında taşıyacağım ama önemli şeyleri unutacağım ve bunu oraya gittiğim zaman fark edeceğim. Ya bu konuda hemfikiriz. Ama şu anda hani elzem şeylerden bir tanesi olan çoraplarımı falan topluyorum. Çoraplarım da böyle bir kese yerine direkt böyle benim dolabımın içinde organizerler vardı. Yine Ikea'dan alınan. Bunların içine koyabildiğim kadar çoğunu koyup bu direkt büyük boy valizin içine giriyor. Bu düz kısmı hani boş bırakmıştım ya, oraya giriyor ve orada düz duruyor. Ay dışarıda bir tane çocuk ağlıyor. Duruyor yani. Gittiğim yerde de hani evde de direkt ben çıkarır çekmeceme koyarım diye düşündüm. Şurada şöyle bir öbek var. Şöyle.
Yani sürekli telefonda konuşmalarımızda şey diyorum işte. Hani kışlık çoraplarımı getirmiyorum. İşte şunları getirmiyorum. Onlar zaten sonraki turu getiririm. Yani diyoruz ki ne getiriyorsun acaba diye de annem, ben çok merak ediyorum. İnan anneciğim ben de çok merak ediyorum ne getirdiğimi ama gerçekten çok eminim ki bir şeyler unutacağım. Kendimi tanıyorsam bir şeyleri unutacağım. <laughs> Devam edelim. Tekrardan selam. Şu anda 3 valiz doldu. Bir küçük çanta doldu. Bir dakika, fermuar açık kalmış. Bir de burada bir makyaj çantam vardı. Onu doldurdum. Yani ona makyajlarımı değil de saç bakım falan filan koymuşum. Şu an en büyük boy valizin üstünde oturuyorum açıkçası. Saat 10 civarlarında falanız galiba ya da 9.30 ile 10 arası bir yerdeyiz. Ev şu an acayip dağıldı ve açıkçası hangi aşamada olduğumu kaybettiğim bir noktadayım. O yüzden şu anda duracağım. Bir büyük çöp poşeti açacağım. Evdeki bir çöpleri atacağım. İki, etraftaki dağınıklılığı kategorize edip toplayacağım <laughs> cidden. Kıyafetleri ayırdım. Çok kötü durumdalar. Onları atacağım. Bazı kıyafetleri de yine ayırdım. Onları daha temiz ayırdım. Yani onlar daha iyi durumdalar. Gayet iyi durumdalar hatta. Onları ayırdım. Hem şu an götürmeyeceğim hem de hani uykum geldi. <laughs> Annem falan gelince bir hurçlara falan yerleştiririz gibi şey yaptım. Planladığımdan sanki daha az eşya götürebiliyormuş gibi geliyorum şu an ve bu benim biraz sinirimi bozdu açıkçası. Ama moralimi bozmamaya çalışıyorum. Bu akşam bitmeden, yani gece bitmeden açıkçası bir evdeki, yani evi bu şekilde dağınık kabul edemiyorum artık. Biraz sinirim bozuldu. Evin bu dağınıklığı toplanacak. Bu valizler ve diğer artık çantalar neler olursa onlar aşağı inecek, arabaya inecek, yerleştirilecek. Çünkü gerçekten sabah bununla uğraşmak istemiyorum ve saat kaç olursa olsun süpürge yapılacak. Yani ben normalde komşuluk kurallarına çok dikkat eden bir insanım. Asla bunu yapmam ama bu apartmanda <laughs> ben herkesin kavgasını, saatini hiç dikkat etmeden küfür kıyamet dinliyorsam benim de 10 dakikalık 15 dakikalık süpürgemi dinleyecekler. Beni ilgilendirmiyor. Bir de en son tabii ki de hani ben bütün çamaşırları kuru bırakmıştım. Yani temizlemiştim ama tabii ki de terledim, misal veriyorum en basitinden. Yani bu detayı vermeme gerek var mı bilmiyorum ama yani bu üst baş bir yıkanacak yani. İşte yeri süpürüp sildikten sonra da şuraya yine bir açarım büyük ihtimalle seleyi. Onlar da ben bir sonraki gelişime kadar kurur burada. Aynı keza bulaşık makinesini çalıştıracağım. Yani ocak silerim büyük ihtimalle. Aynen.
Yani bu gece sanki 2'de falan uyurum gibi geliyor bana. Ya gerçekten bu büyük boy valizi eve nasıl çıkartacağız hiç bilmiyorum. Hatta annem şey sordu yani arabaya nasıl kaldıracaksın sen onu diye. Dedim ki bilmiyorum. Allah kerimdir. <laughs> Bir şekilde güç bulacağım ve onu oraya koyacağım dedim. Daha fazla yorgunluk çökmeden ilerleyebildiğim noktaya kadar ilerlemek istiyorum ve dediğim gibi yani yarına iş bırakmamak istiyorum aslında. Kafada bitirmiş olmak istiyorum ama bitmezse de en azından minimum iş kalsın istiyorum. Şimdi gecenin 12'sinde birinde süpürge yapmakla sabahın 6'sında 7'sinde süpürge yapmak arasında daha etik kurallarım var. Sabah yapmak istemem. Genelde kavgalar gece oluyor bizim sitede. O yüzden gece sese bir tık daha duyarlı bir site olduğumuzu düşünüyorum. Hani süpürgeyi de gece yapmayı düşünüyorum. İşte laptopumu, tabletimi, mouse'umu, klavyemi falan onları toplayacağım. Yani arada, ya bu sanırım sadece valiz başında konuşma videosu gibi bir şey oldu ama biraz böyle savsaklamayı öngörüyorum kamera karşısında. Yani savsaklıyorum. Onu yapmamak için mümkün arada böyle bir spot bilgi geçip devam ediyorum yani. Bu da böyle olsun. Yapacak bir şeyim yok. Görüşmek üzere birazdan. Ben yavaştan topladıklarımı arabaya indirmeye başladım. Yani 3 valiz doldu. 3 tane sırt çantası doldu. 2 tane küçük çanta doldu. İşte laptopumu falan toplayacağım. Elektroniklerimi olabildiğince topladım. <clears throat> Bir tane de Dyson'ın büyük bir poşeti vardı. Onu doldurdum. Şimdi yavaştan artık arabayı biraz yerleştirmeye gideceğim. Orada bir aşama çekebileceğimi çok düşünmüyorum. Çünkü <sighs> cebelleşeceğimi şimdiden görüyorum. Eve döndüğümde devam ederiz konuşmaya. Şu anki halim minimum şu. Yani ay. Önümde arkamda sırt çantası. Şurada bir tane mavi çanta var. O da şey işte anahtarları falan herhangi bir yerde unutup kapıda kalmamak için. Çünkü bir de bununla uğraşamam. Birazdan görüşürüz. Arabaya iniyorum. Herkese günaydın. Bir sonraki günden devam ediyoruz şu an. Ay nefes nefeseyim ama arabayı doldurdum. Şimdi arabayı göstereceğim. Bayağı. Şurada altta annemin şıraları var ve aralarına böyle karton falan konuldu. Şurada stepne de var zaten. Stepneyi bagajdan çıkartıyorum. Bagajda LPG tankı olduğu için stepne yukarıda duruyor normalde. O yüzden onu böyle koltuğun arkasına koyuyorum. Şurada bir tane işte Dyson'ın ve çantalarım vesaire vesaire var. 2 tane hurç, bir tane evdeki yastıklardan bir tanesini koyabildim. Bir dakika. Onun sonrası şurada 2 tane, bir dakika yine şey oldunuz. 2 tane valiz var. Bagaja bakalım. <coughs> Bagajda da sırt çantalarım, küçük çantam ve büyük boy valizim var. Bir tık böyle bir karışlık bir şey daha sığardı belki ama sığdıramadım onu. Bu şekilde artık yola çıkacağım. Yolda bir şeyler çekmeyeceğim. Bu videoyu, valiz toplama vlogunu vesaire burada bitiriyorum. Herkese iyi günler. Kolay gelsin, iyi seyirler. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana iyi yolculuklar.